Kripto Ekonomi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Alaaddin kardeşimizle birlikteyiz. Alaaddin Kripto Ekonomi grubumuzdan, bizim ilk yoldaşlarımızdan bir kardeşim. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim. <laughs> Öyle diyeyim size. Tanıştığımdan beri gayet iyiyim.
Evet, e, öyle tahmin ediyorum ki bizim grubumuzu kurduktan sonra e, ileriki günlerde mi, ileriki haftalarda mı ne dahil oldun diye hatırlıyorum. E, çok net hatırlayamayabilirim.
E, grubunuzda
E, zaten evet.
Buyurun buyurun.
Grubumuzda zaten şöyle bir elli altmış günlük bir geçmişi var mazisi. Daha iki ay bile olmadı grubu kuralı. Çok yeni o anlamda. Ee, sen de herhalde ilk haftalarda dahil oldun. Ondan sonra mutluyum mu diyorsun o süreden sonra?
Evet, ilk
<laughs>
yani kim olmaz ki.
Evet. Nasıl o zaman gir, nasıl girdin mesela onu sorayım. Kripto ekonomiye nasıl ulaştın?
Nasıl girdim? Ben e, Dent ve Pundix'e yatırım yapmak istiyordum zaten. E, bununla ilgili araştırmalar yaparken YouTube'dan Kripto Ekonomi kanalının bir e, videosu vardı.
Evet.
Onu da gösterebilirseniz hocam.
Hı hı.
elli x yazan bir video vardı.
Hı hı.
Onu izledikten sonra
Index videosuna mı denk geldin?
efendim?
Hangi videoya denk geldin ilk önce?
E, elli x yazıyordu ya Dent'te hocam.
Ha şu ekranda şu an.
Heh, aynen. Aynen elli x olabilir mi videosuna denk geldim.
Tamam. Tamam. Hı hı.
Bir ay önce olabilir. Aynen bir ay önce.
Hı hı.
E, o kanaldan zaten izledikten sonra zaten videoyu sizin e, Telegram kanalınıza girmeye karar verdim.
Hı hı.
Orada sizinle zaten e, tercüme ederek, devam ederek bugünlere kadar geldik.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Şimdi şu zaman ben de bu vasıtayla sev- e, bir şey itirafta bulunayım. Ben bu videoyu çektikten sonra e, benim şahsi beklentim yüz x'ti. Tamam mı?
Hı hı.
Yani kafamda hep e, kurguladığım iki bin on yedi zirvesini vesaire tüm grafikleri ben de e, sana anlatmıştım. Yani üç ay boyunca ben bu projeleri, özellikle Dent ve Pundix projesini inceledim. üç ay boyunca A dört boş kağıtlar üzerinde grafikler mi çizmedim?
Evet.
Hafta hafta Bitcoin hareketiyle Dent ve Pundix hareketlerini kıyaslamadım mı? Ethereum hareketini vesaire. Yani acayip böyle bir kendi çapımda çeşitli analizler yaptım. Ondan sonra listelendiği borsalara baktım. Kaç yıllardır bu, bor-, bu, o borsalarda işlem görüyor. Mesela yeni mi girmiş, üç yıldır mı, beş yıldır mı ona baktım. Ekibe baktım vesaire. Çok detaylandırdım.
Hı hı.
Hiç o iki üç ay hiç yatırım yapmadım. Bir tane Dent, bir tane Pundix almadım. Ama iki bin on yedideki o dönemini vesaire de bildiğim için neden dedim tekrar olmasın. O araştırma ve analizler sonucunda Dent'le Pundix'e karar kıldım.
Sonuç itibariyle tam Dent mi tam Pundix mi şeklinde bir netlik ortaya koyamadım. İkisinin de projesi güzel. İkisinde de bir kalite var. İkisinde de iki bin on yedi zirveleri çok güzel yerlerde. Sonrasında benim şahsi beklentim yüz x ve üzeriydi Dent'te. Sonra ben videoyu çektim. O zaman videonun da, bu bir ay önceki bir video bu arada. O bir ay önceki videoda bu ama amatörlüğümüzden kaynaklı biraz da aslında.
Evet.
Ya ben yüz x'i çok abartılı buldum. Yani insanları böyle kandırmacı gelebilir insanlara. Benim bu düşüncem ama insanlar ya git artık ya bu da yüz x nasıl olacakmış diyebilir şeklinde çekinerek ben o kapağı değiştirdim, elli x yaptım.
Çok çok abartılı.
Normalde onun orijinali yüz x'ti.
<laughs> Evet, evet.
Tamam mı? <laughs> Ama görüyoruz ki şimdi ben, e, araştırmaya başladığım günden beri bugüne kadar yaklaşık elli dört elli beş x yaptı Dent son üç ayda.
Hı hı.
Son üç aylık verisi elli iki elli üç x şu an Dent'in. Ee, yani şu an grubu bu son bir ay videoyu yüklediğimizden beri ise, e, yaklaşık, e, yine bakalım buradan grafik üzerinden de bakalım.
Hı hı.
E, yaklaşık on x, on bir x gibi bir şey var bugünkü zirvesiyle beraber. Şimdi, e, bir ayda on x gibi bir şey getirdi Dent. E, benim beklentim zaten yaz sonu.
Evet.
Özellikle yaz ve yaz sonunda benim de beklentim bu elli x, yüz x olayı vardı.
İyi olacakmış gibi de duruyor.
Daha biz ya biz daha yazı gitmeden <laughs> şu an elli x'e önümüzdeki aylarda görecek gibiyiz.
Hı
Hatta elli x'in üzerine çıkacak gibiyiz. Ben kendi takibimden itibaren çıktım, o ayrı konu ama genel olarak yani videoyu koyduğumdan beri daha çıkmadık.
hı.
Sonuç itibariyle onda bir itirafta bulunalım ama, e, son, güzel, sonuçları itibariyle güzel olduğu için grupta da bizim, e, bin altı yüz elli bin yedi yüz kişiye yakın arkadaşımız var.
Hı hı.
Şu an neredeyse grubun yüzde doksanı Dent'le Pundix yatırım yapan arkadaşlardan oluşuyor. Yani şu an için en az kar eden arkadaşlarımız beş altı x, belki yedi x kar elde etti. Sen gibi özelden yazıp ya da grup içerisinden teşekkür eden arkadaşlarımız var, sağ olsunlar.
Aynen hocam. Buradan da yineleyeyim teşekkürümü.
Ee, <laughs> eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani öyle tanıştım diyorsun. Dent'le Pundix'e denk geliyorsun videoya, izliyorsun.
Bu Araştırmalarım, e, araştırmalarım devam ederken zaten sizin videonuzla karşılaştım.
Sonra gruba dahil oluyorsun.
E, yaptığım araştırmanın çoğunu, hatta <laughs> nasıl diyeyim size, daha daha fazlasını otuz dakikalık videonuzda rastladım.
Hı hı. Hı hı.
E, yatırım yapmamdaki birinci sebep de sizin o detaylı anlatımınız.
Hı hı.
Zaten üç ay gibi bir sürede araştırma yaptım diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Resmen de çözmüşsünüz, bunu ikisi çözmüşsünüz.
Evet, evet.
Yani bu sayede videoda biraz beni teşvikledi, öyle diyeyim size.
Hı hı, hı hı. Ya şimdi bu evet.
Yani normal YouTube'daki videolara bakıyorum, elli x, yüz x yazıyor.
Sözünü kesmeyeyim. Hı hı, hı hı.
Yani inanasım gelmiyordu açıkçası ilk başta sizin videoyu izlediğimizde. Ama yani Oldu, gerçek oldu yani.
Evet. Evet. Ya şimdi insanlar izlenme mahiyetinde elli x yazıyor, yüz x yazıyor.
Evet, evet.
Bir de gerçekten projenin e, elli x'e gitme potansiyeli var mı yok mu?
Evet, evet.
Önemli olan mesele bu. Ama bizim şimdi YouTuber'lar olsun, diğer e, gruplarda vesaire insan ilgi çekmek ve işte o videonun izlenmesini sağlamak için elli x, yüz x yazıyor kapağı. Ama bizim Dent'le Pundix'te zaten e, şey değildi yani. Kesinlikle biz izlenelim mahiyetinde. Ben izlenecek olsam buraya otuz iki dakikalık video koymazdım. Hani o mahiyetle biz bu kanalı vesaire açmadık.
Tabii ki de hocam. on dakikalık bir videoda.
Biz e, otuz iki dakika ve amatör seslerimizde şu anki konuşma canlılığımız bile yok.
Evet, evet.
Yani normal rutin konuşuyoruz vesaire. Dolayısıyla e, ama şey yaptık yani bu anlamda. Ne derler ona? Yani otuz iki dakika süreyi bile önemsemedik. Ya ya biz on dakika yapalım da daha çok izlenelim. Hiç öyle düşüncelere girmedik. Ama o elli x'ten sonra özellikle Dent'in ve Pundix'in hareketleri, e, insanlar şimdi video izliyor, akabinde gerçekten e, gerçeği görüyor. Yani realite var. Dolayısıyla yatırım yapıyor.
Hı hı.
Yatırım yap, önce bir yapmadan önce bir izliyor. Bakıyor ki iki x yaptı. Bakıyor üç x yaptı. Yatırım yapıyor. Tekrar iki x, üç x devam ediyor. Şimdi ne oluyor? Projeyi o da izliyor. Videoyu izliyor. Projeyi gidip e, web sitesinden incelemeye alıyor. Senin yaptığın gibi aslında.
Evet, evet.
Sonra detaylandırıyor. Detaylandırıyor. Diyor ki kardeşim ben doğru yerdeyim. Doğru bir altcoin'deyim. Ya şunu söyleyebilirim ben. Ethereum dahil, efendime söyleyeyim Litecoin'ler, e, Bitcoin Cash'ler, Dot'lar, hepsi X R P'ler, hepsi dahil. Şu Dent'in yaptığı, şu Pundix'in yaptığı hareketin yanından bile geçemediler yani.
Evet.
Yani iki bin yirmi yılında Ethereum dokuz on kat yükseldi.
Hı hı.
Ama bir Dent otuz x yükseldi, otuz kat yükseldi. Yani dokuz nere, otuz x nere? Sonuç itibariyle e, her zaman aynı şeyi söylüyorum ben yakın çevreme. Bitcoin'miş, Ethereum'muş, bunlar da vakit kaybından ziyade e, güçlü, e, altyapısı olan, insanların güvendiği altcoin'ler, projeleri sağlam altcoin'lerde bu X olayını çok daha hızlı bir şekilde kazanmak önemli. Sonuçta zaman kıymetli. E, ne kadar kısa sürede ne kadar çok kazanabiliriz? Yani temel mantık bu. Çünkü, çünkü çoğu insanlar bunu böyle düşünüyor. Biz de doğru projelere ulaştık. Onu söyleyeyim. Teşekkür ediyorum ben de senin ilgin için.
Evet, evet.
Kaçtan girdin Dent'e?
Ben
Onu sorayım sana.
hocam sıfır nokta sıfır sıfır on altı.
sıfır nokta sıfır sıfır on altıdan girdin.
sıfır sıfır on altıdan girmiştim. Hı.
Ne yapmışsın o zaman? Dur onu, şu anki seviyeyi yazalım şöyle ekrana.
Şu anki, evet.
Ben hesap makinesine yazıyorum. sıfır nokta sıfır sıfır daha da satmadın.
Yani daha da satmadım. Yok, daha da sat. Sizin hedefinize ulaşmadan satacağımı <laughs> düşünmüyorum.
Tamam. <laughs> Ben o hedefi güncelleyeceğim, onu söyleyeyim. Ben çünkü e, beklentileri çok hızlı <laughs> karşı.
Ben bu videoda bir bu videodaki bir analizinizi bekliyorum zaten.
Tamam, tamam öyle yapalım. Şu an yaklaşık sekiz katlık bir karın söz konusu.
Hı.
Yaş yedi buçuk sekiz katlık bir kar. E, rakamsal olarak karın ne peki? Neydi, ne oldu mesela? Öyle sorayım o zaman.
Hocam kırk bin T L'ydi.
kırk bin T L ile giriş yapmıştım.
Hı hı.
E, aciliyet para lazım olduğu için bu kat kat artarak devam ettiği için e, bir de insan olduğu halinde <laughs> e, bir on bin T L'lik geri çekim yaptım.
Tamam. Hı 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 hı. Tabii.
E, bir de beş bin T L'lik geri çekim yapmıştım.
Hı hı.
Şu an rakamım iki yüz seksen bin civarında seyrediyor.
Hı hı. Kaç bin?
iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin civarında seyrediyor.
Sesini çok iyi alamadım ben de.
Hocam iki yüz yetmiş bin e, civarında seyrediyor.
Evet. Yani kırk binde on beş bin lirasını çektin.
Evet.
yirmi beş bin gibi bir şey kaldı. Şu an
Hı hı.
yüz,
E, şu an iki yüz yetmiş bin civarında seyrediyor.
iki yüz yetmiş bin civarında bir kar. Yani karı da çıktığımız zaman ne yapıyor? iki yüz elli iki yüz kırk bin gibi bir kar mı söz konusu?
E, iki yüz iki yüz otuz bin net karım var hocam şu an.
Maşallah diyeyim o zaman ben sana. Ee, inşallah bu kazançlar kat <laughs> kazançlar katlana katlana artsın.
Yirmi oldu desem yeridir yani.
O zaman öyle söyleyelim.
İnşallah hocam.
Yani temennimiz öyle olsun.
Evet, hocam.
Güzel bir kar. Ee, yaklaşık bir aylık bir süre bu.
Hı hı. Evet.
Yani grubu, şey, videoyu gördüğün zaman diliminden bugüne kadar düşünürsek bir ay olmuş biz video koyalı zaten.
Tam bir ay hocam.
Bir aylık bir sürede evet yirmi beş bini, e, iki yüz yetmiş dedin. Tam iki yüz otuz binde net karım var.
Hı hı.
iki yüz otuz bin T L çok güzel bir rakam bence.
Evet. Evet hocam.
O zaman tebrik ediyorum seni bu anlamda. Güzel bir yatırım gerçekleştirmişsin.
Ben de sizi tebrik ediyorum hocam. Bu şekilde bir açıklayıcı açıklayıcı yorumunuzdan dolayı.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Yani Dent'in resmen dipten sıyırıp araştırmasını yapmışsınız öyle diyeyim size.
Hı hı. Teş- Evet. Hı hı. Evet, evet yaptık. O <laughs> iki üç aylık hatta hatıra şeklinde benim çalışmalarım, defter duruyor şimdi. Belki ileride onları da paylaşırız.
Evet.
El yazısıyla çizdiğimiz grafikler vesaire, işte çeşitli notlar almışız mesela, işte şu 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 işte on üzerinden beş, şu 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 on üzerinden sekiz, şu on üzerinden on. Genel böyle bir değerlendirmeler yapmışız. Hani, e, projenin her alanını, her detayını unutmamak adına. İşte mesela ekibin çalışması, ekibin sosyal medyadaki etkinliği, ekibin işte, e, objektifliği, işte gerçekçi mi paylaşımlar yapıyor, milleti gazlayıcı paylaşımlar mı yapıyor? Bu detaylara kadar indik artık, yani işin magazin kısmına kadar indik. Ama bunlar gerekliydi çünkü. Yani çok fazla çünkü popüler olma çabasında olan, e, projeler var. İnsanları yanıltmaya yönelik.
Hı hı.
Hani bir gazla insanları aldırıp yukarıya pump yapıp onların eline, e, satmak isteyen çok proje var.
Evet.
Bunlardan biri olmaması için Dente veya Pundix'i bu, bu, bunlar gibi mi yoksa değil mi şeklinde analiz ettik.
Hı hı.
O da Dent de bizim yüzümüzü güldürdü. Bizi mahcup etmedi özellikle grubumuza karşı. Dediğim gibi grupta senin kar oranlarında yani yedi sekiz kat altı kat civarında yapan çok fazla arkadaşımız var.
Evet, evet çok fazla kişi.
Bu anlamda kazançlarınız daim olsun diyeyim o zaman.
E, daha iyi beş kat, altı kat, yedi kat yani konuşuyoruz grupta da arkadaşlarla. Çok fazla.
Hı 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 hı.
Kesinlikle. Yani o anlamda güzel, grubun karı da bana göre çok iyi bir durumda. Bir aylık bir grup yaklaşık altı yedi kat sekiz kat bence çok harika. Yani bunu e, ben iki bin on yedi iki bin on altılı yıllarda hep zarar üzerine zarar yazdı. Ben de mesela yaptığım işlemler. Keşke bu ve buna benzer bir grupta olsaydım. Keşke bir tecrübelerden faydalansaydım da zarar etmeden aksine kar etseydim. Biz iki bin on altı iki bin on yedide bu anlamda elimizden tutan olmamıştı. Bu anlamda kripto ekonomiyi bu amaçla kurdum zaten. Çevremdeki insanlar bana çok soru yöneltiyordu. Onlara faydalı olabilmek için bireysel olarak kimseye yardım edemedim. Dolayısıyla bireysel yardım etmek çok zor oluyordu vakit anlamında vesaire. Ben grubu kurayım, herkes oraya dahil olsun. Orada konuşuruz, yazarız vesaire şeklinde başladı. Bugün bin altı yüz elli bin yedi yüz kişilik bir aile oldu. Yine aynı şekilde YouTube'da da bin yedi yüz, e, abone sayısına ulaşıldı. Burada, bu da bu ailemiz de burada genişliyor aynı zamanda. Bu anlamda, e, bu fikirlerini ve tecrübelerini de bizimle paylaştığın için ben teşekkür ediyorum sana. Çok fazla da videoyu artık uzatmamak adına, e, yine teşekkürlerimi yineleyeyim.
Ben ben çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu ve buna benzer tecrübelerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız sizlerle de yine Kripto Ekonomi Telegram grubumuzda konuşuruz. E, bizlerle yine bu böyle güzel kazançlarını veya tecrübelerini paylaşmak isteyenler varsa yine başka videolar, buna benzer videolar yapabiliriz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de mutlaka abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tekrar teşekkür ediyorum kardeşim. Bol kazançlar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Yıl sonunda, e, bu grubun hepsi güzel kazançlar sağlayacak. Umarım hep birlikte hep birlikte yüz yüze bir yerde de buluşuruz.
Yani ondan eminim.
Bir organizasyon yaparız. Belki bir şehirde, ortak bir şehirde buluşuruz.
İnşallah.
Bir şeyler yaparız. Bu anlamda buluşuruz.
İnşallah.
Bir otelde bir yerde bir konferans şeklinde bir şeyler yaparız.
İnşallah.
Burada tecrübeleri yine birbirimize aktarırız.
Hı hı.
Yıl sonunda o zaman çok çok daha güzel rakamlar senden bekliyorum. Bu videoyu ileriki aylarda seninle yenileyelim. O iki yüz otuz bini iki nokta üç milyon yapalım.
<laughs> Aynen hocam.
Olur mu?
İnşallah.
Tamam. Kendine çok iyi bak.
İnşallah. Siz de iyi bakın hocam.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol kazançlar herkese.